Konya'da üç aylık yaz tatilinin ardından iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılı sekiz Eylül Pazartesi günü başlıyor. İlkokula yeni başlayacak çocuklar içinse uyum süreci kapsamında eğitim bir Eylül'de başladı. Bu çerçevede kentte okul ihtiyaçlarını gidermek isteyen veliler kırtasiyelere akın ederek öğrencilerini eksiksiz bir şekilde okula göndermenin hazırlığını yapıyor. Konya Kitap Kırtasiye Fotokopi ve Matbaacılar Odası Başkanı Ramazan Kuşpınar, iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılı öncesi kırtasiye sektöründe yaşanan hareketliliği değerlendirdi.
Şu anda kırtasiyeciler okul öncesi eğitime başladığı için anaokulları özellikle onlarla ilgili ufak da olsa canlanma var. Onlarla ilgili alışverişler, faaliyetler sürüyor. Tam bir canlanma okul açıldıktan sonra daha uygun şekilde işleteceğiz diye düşünüyoruz inşallah ve bekliyoruz.
Kuşpınar, bu yıl velilerin en çok talep ettiği okul araç gereçlerini T V kırk iki mikrofonlarına anlattı.
Veliler özellikle okul öncesi öğrencilerin şu anda kullanması gereken, anaokulunda kullanması gereken okul araç gereçlerini almaya çalışıyorlar. Tabii bunun yanında önlükler, çantalar, suluklar, yani eğitimle ilgilendiren aşağı yukarı her konuda eksikleri tamamlamak için belirli bir gayret içindeler. Biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz ve iş yerlerimize gelenlere özellikle gerekli ilgiyi, alakayı esnaf, meslektaşlarımız gösteriyor.
Okul sezonu öncesi yaşanan fiyat artışlarını değerlendiren Kuşpınar, geçen yıla göre fiyat karşılaştırması yaptı.
Normalde fiyat artışları geçen yıla göre uygun. Yani çok aşırı bir yükselme yok. Yani burada da rekabet çok fazla. Bu kırtasiye sezonunda özellikle zincir marketler ve artık kırtasiye işini sadece zincir marketler değil, bizim züccaciye satış yapan milyoncu dediğimiz iş yerleri de elimizde yapmaya başladı. Seyyar olarak yapanlar var pazarlarda ve dolayısıyla da rekabet olduğu için işin gerçeği müşteriyi çekebilmek için daha uygun fiyatlar, daha indirimli fiyatlarla hizmet vermeye sektörümüz çalışıyor şu anda. Her şeyden önce yani şikayetten çok olay şu. Şimdi her şeyden önce bir iş yerinin genel giderleri var. Para kazanması gerekiyor. Harman zaman normalde bizim kırtasiye sektörünün bir yıl işi az da olsa belli bir rolantide geçirdiği günleri artıya geçirme zamanıdır. Ama öbür bu para kazanacakları dönemi şu anda o kadar çok ortak olmaya yönelik iş yerleri çıktı ki zincir marketler özellikle yani Türkiye genelinde iki bin dört sonu itibariyle Şok, BİM yüz bir, otuz altı bin market sayısı var. Ve her sokakta artık bakkal yerine bu zincir marketler sermaye olarak da güçlü olduğu için bizim sektörümüzü etkilemeye başladı ve hissediyoruz bunu etkilediğinde ve olumsuz olarak bizi hissettiriyor bunlar. Anaokulu üç buçuk bin, üç bin beş yüz liraya kadar çıkıyor. Orta ilkokul grubu iki, üç, dördüncü, beşinci sınıflar onlar da bir buçukla üç buçuk arası. Yani orta kalitede ürünler için söylüyorum bunu. Tabii daha pahalısı da var. Kalitesi değişti miydi? Bazı markalar daha yüksek.
Ve ortaokul grubu da yaklaşık ya üç ile beş buçuk arası değişiyor. Orada ürün çeşidi biraz fazla olduğu için fiyatlar da ona göre artmış oluyor orada.
Kuşpınar, yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını diledi, aynı zamanda vatandaşların Mevlid Kandilini kutladı.
Rabbimiz tarafından alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimizin doğum gününün tüm İslam alemine hayırlar getirmesini, mübarek olmasını canı gönülden temenni ediyorum. İnşallah ülkemize, İslam alemine sağlık, esenlik, mutluluk ve bereket getirsin.